Merhaba arkadaşlar. Ee, sizlere bilmediğiniz, yani parayla Blue T V mesela, Netflix, onlara para vereceğinize size böyle on numara bir Rex T V açıldı. Kimse bilmiyor. bir milyon gözde gösteriyor ama kimse daha keşfetmedi. Ben size sunuyorum. İnşallah beğenirsiniz. Filmlere işte burada reklamları veriyor ana sayfada. Filmlere atlayalım sizin için. Dolit'in e, Iron Man'in bilirsiniz yeni filmi çıktı. Iron Man bitti ya. İşte Dahası var. Recep İvedik altı var arkadaşlar. Patron Bebek var. Babas yani Çılgın İkili üç var. E, Thor'un yeni filmi var. Experience. Başka diziler var arkadaşlar burada. La Casa de Papel İspanya'nın en iyi dizilerinden biri oldu. Ee, ben şu filmin işte dizinin ismini söyleyemem arkadaşlar. Siz bilirsiniz. Çok güzel bir film. Peak Please Sol işaretleyeceğim arkadaşlar size. Ee, bu kadar arkadaşlar. Yani acayip on numara bir dizi ve film yeri. Canlı yayınlar da var arkadaşlar. Buradan Dep T V var. Onu ben bir sonraki videoda atım, atmamı istiyorsanız atarım. Onda da bir sürü özelliği var. Kategoride macera, fantastik, onlara bakabiliyorsunuz film ya da dizilerde. Bu kadar arkadaşlar. on numara ama devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Evet arkadaşlar, Rex T V'nin yani ben bu filmi bulamadım, ben şunu yapamadım dersiniz. Burada Class T V var. Class T V'de arkadaşlar T R T E B A, hani mağdur olduğumuz koronadan dur. Deadpool iki var arkadaşlar. Burada Atiye var. Bloxys, e, Dominic Toretto'nun yeni filmi. Ben izledim, hayran kaldım arkadaşlar. iki üç kere daha izledim. Jumanji var. Hobbs'un filmi. Arkadaşlar işte yani ben onu da bulamadım. Ben şunu yapamadım, şunu bulamadım diyorsunuz. Heh, bir de benim size söylemek istediğim, sizin de merak ettiğiniz şey, bunu nereden indireceğim? Google mi? Google Play Store mu? Arkadaşlar bunu Play Store'dan indiriyorsunuz. Ama yani Class yazıp da direkt gireyim, T V yazmadan da olur. Yani yazmasam da olur falan. Direkt şu arkadaşlar. Class'ı yazın arkadaşlar. Class T V'yi yazın. Size göstereyim arkadaşlar.
Bekleyin bir saniye. Class ya da Rest T V'ye gelelim arkadaşlar. Rest T V burada her şey gözüküyor arkadaşlar. Başlangıcı Dep'le başladı. Bakmayın burada ay film falan göstermiyor falan. Arkadaşlar bunu göstermemesi, girmeyin. Paralı olacak. Ama bu, bu üçü arkadaşlar, Rest T V, Dep T V, Class T V, sadece daha çözmedim. Sakın ama sakın girmeyin. Virüs olabiliyor arkadaşlar. Ben Rest T V ile Dep T V hepsine beş yıldızı koyuyorum arkadaşlar. Çünkü on numara yapmışlar. Yani acayip bir şey arkadaşlar. Mesela burada T V arkadaşlar paralı. Blue T V paralı. Yani birçok hepsi paralı. Ama Rest, Dep ve Class T V mükemmel filmler koyuyorlar. Düşer düşmez sitede. Yani arkadaşlar, yani ne diyeyim size, bunların serisini ve devamını istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın.